Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ersel. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu Luna Parkımızın son adımlarını yapacağız. Bu video sonuncu ve final ve sonuncu bölüm. Bu bölümde yapamadığımız her şeyi bugün yapacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir uyumamız gerekiyor. Buraya şeyler gelmiş çünkü. Buraya iskeletler gelmiş. Şimdi burada uyuyalım. Uyumak için tabii ki yatak. Hemen kırmızı yatak. Kırmızı yatak arkadaşlar. Minecraft'ın ana yatağı kırmızı yatak. Şimdi uyuyor. Şimdi bize şey lazım arkadaşlar. Uyumak. Şimdi biz buraya ne yapacağız? Havuz yapacağız ama öyle bildiğiniz havuzlardan değil, su parkı. Evet, yanlış duymadınız, su parkı yapacağız. Tabii ki de malzemelerimiz şu: elmas, elmas ve lüks görüksün diye saman balyası ve birazcık da çiçek. Ama öncelikle çiçek yetiştirmek için kemik tozu ve tabii ki de havuzumuzun üstünde süs olarak bunlar. Süs havuzu da yapacağım. Spor çiçeğiymiş. Hadi o zaman. Şimdi biz öncelikle biraz büyük bir havuz lazım bize. Su parkında tabii ki de su ne olur? Havuz. Aa, bir de suyu unuttuk arkadaşlar. Havuzsuz, susuz havuz olmaz. Tabii ki de su alıyoruz. Su kovası. Arkadaşlar bir öncelikle bir süs havuzu inşa etmemiz gerekiyor. Öncelikle bir süs havuzu inşa edelim. Müşterilerin, köylülerin ilgisini çeksin. Yani köylüleri de şeyleri, ben şehrimin vatandaşları, zat-ı muhterem. Pardon, bir şey yoktu.
Şöyle. Öncelikle güzel gözüksün diye. Tabii ki de Luna Parkımız bedava mı? Hayır. 10 elmas verirseniz girebilirsiniz. Bakın elmas diyorum çünkü zaten malzemelerde zarardayız bayağı. Çünkü elmaslar, tahtalar, şunlar, zümrütler bilmem neler derken malzeme paramız neredeyse eksi 40'a düştü. Eksi 40 elmasa düştü. Neyse şimdi şuraya birazcık su dökelim. Şöyle tamam. Şimdi ay yanlış oldu. Aha tamam. Şöyle. Şöyle nasıl olacak bu? Neyse bu süs havuzumuz olsun. Aa, oluyor mu bu? Böyle mi? Bir dakika, bu spor çiçeği nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl ya? Spor çiçeği mi bu? Neyse. Şimdi boş verin spor çiçeğini bilmem nelerini. Şimdi havuz yapacağız arkadaşlar. Şimdi normal ana havuzumuz buz. Yüzmek için tabii ki de büyük bir havuz gerekir. Öyle küçücük havuz gerekmez. Büyük bir havuz. Çok mu büyük olacak? Yani çok büyük olmamasına rağmen içine bir 5-6 kişinin sığması çok gerekli. İçine bir 5-6 kişinin sığması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle 5-6 kişinin rahatlıkla sığabileceği. Hatta süs havuzunda bir eksik unuttum arkadaşlar. Hemen o eksiği yapayım. Orta nerede? Ortası nerede? Ha bu mu? Benim için ortası bu. Şimdi şöyle şuraya da yerleştireyim. Ve süs havuzumuz hazır arkadaşlar. Süs havuzumuz hazır. Şimdi şöyle kıralım. Şuraları da kıralım. Şöyle, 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 şöyle. Havuzumuzun zeminini yapacağız.
Peki ben bunun hiç bana sordunuz. De illaki aklınıza gelmiştir. Bu Luna Park'ı, roller coaster'ı neden yapıyorsun diye sordunuz. İşte arkadaşlar sorunuzun yanıtını vereyim ben de hemen arkadaşlar. Şimdi ben geçen gün bir video izledim ve şey arkadaş, geçen gün bir video izledim ve arkadaşlar o da dedik, orada da Luna Park gördün. Dedim ben de neden yapmayayım? Benim de takipçilerim yapsın, abonelerim yapsın, şuyum buyum yapsın derken ben de yapmak istedim ve size de bunu dur. Bir dakika. Ha, görünüyor mu? Bakayım ha. Kaydediyor arkadaşlar. Kaydediyor, tamam. Mobizen kullanmıyorum artık arkadaşlar. Mobizen bayağı bir sıkıntılı olmaya başladı benim için. Bana bayağı bir sıkıntı yaşattırdı Mobizen. Ben de Mobizen kullanmıyorum. Şöyle tamam, şöyle koyayım. Tamam, koydum. Bu bayağı herhalde Mobizen'in arkadaşı bu veya düşmanı. Aha. Tek vuruşta öldürdüm. İskelet Bey. Neden ölmüyorsun? Öl, öl, öl. Geçen gün baba beni bu öldürmeye çalıştı. Değil mi? Gerçi öyle bir şey olmadı ama siz yokken yapmaya çalıştı. Ben tabii ki sen kimsin deyip bir çaktım. Ha, amele sümüğü gibi yere yapıştı arkadaşlar iskelet. Neyse, şimdi ben şey yapayım. Şöyle yerleştireyim. Şöyle yerleştireyim arkadaşlar. Şöyle yerleştireyim. Şu, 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 şu. Şöyle. Şöyle, tamam. Şöyle. Oldu mu? Olmadı. Bir dakika. Ha, tamam. Şimdi de su kaydırağımızın, kusura bakmayın evde ustalar var. Yani usta dediğim Memati'yi sakın anlamayın. Usta. Ya Polat Alemdar ve Memati'yi sakın anlamayın. Yanlış ve başka halıcılar gelmiş eve. Tabii benim de haberim yok.
Ben videomu, halıcılar benim videomu bölemez. Bölmeye çalışırlarsa ben de onları bölerim arkadaşlar. Değil mi? Böler miyim, bölemez miyim? Yorumlara yazabilirsiniz. Hadi devam edelim videomuza. Şöyle. Şöyle dur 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 dur. Şöyle. Şöyle tamam. Ha bu arada umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Olmadıysan canın sağ olsun, olduysan da cansın. Neyse devam, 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 devam. Devam edelim arkadaşlar. Halıcılar bizi ilgilendirmez. Ben de yüksek sesle konuşacağım. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle hemen suyumuzu bırakalım. Ne oldu ya? Ana! Yanlış yaptım. Yanlış, yanlış. Yanlış yaptım. Şöyle. Neden su gitmiyor? Durun ya, şundan deneyeyim. Samanla deneyeyim. Samanla su gitmez benim bildiğim ama. Şöyle. Şöyle tamam. Şöyle tamam. Şu. Şu. Tamam. Şu. Tamam. Şöyle. Şuraya suyumuzu. Şu tamam. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar ama neden olmadı? Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Dur. Allah Allah. Yahu. Bir dakika. Bir arkadaşlar burayı beceremedim tam. Dur. Bu bir yere herhalde ben yanlış yaptım.
Şöyle suyumuzu bırakalım. Havuza gider direktman. Mantıken havuza gitmesi gerekiyor ama abi aykırı bir hareket yaparsa da havuza gitmez. Şöyle tamam. Şöyle tamam. Şimdi de şura. Şöyle. Şöyle tamam. Şöyle tamam arkadaşlar. Şöyle tamam. Tamam arkadaşlar. Kusura bakmayın yüksek sesle konuşuyorum ama gerçekten arkadaşlar bazen beni çok sinir ediyorlar. Gerçekten. Gerçekten aşırı sinir ediyorlar beni arkadaşlar ya. Yemin ederim. Yemin ederim arkadaşlar ya. Bazen bana hak vermek zorundasınız. Gerçekten emekçiye hiç saygıları yok. Ben emekçiyim mesela arkadaşlar ama abone olmuyorlar. Emekçi diyelim ki siz emekçisiniz ama yapıyorsunuz, o kadar içerik üretmeye çalışıyorsunuz. Ama içeriden aileniz geliyor ki gel şunları yap. Gel şunu yap diyorlar. Yani emekçiye saygıları yok. Yani bazen bana hak verebilirsiniz. Tamam. Şöyle. Şöyle şurayı tamam. Suyu yok ettim. Artık su kaydırağımız hazır. Bir dakika. Şöyle. Şöyle içeri girebiliyorum. Tamam. Şimdi şunlar bitti. Kitaplık, su kovası, örsler, bilmem neler, şu yuvalar, bu yuvalar. Neyse yaptım. Yaptım arkadaşlar. Şimdi şurası, şu artık havuz, su kaydırağımız hazır. Böyle hemen bir test edelim.
Şu anda arkadaşlar bizim Luna Parkımızda olanlar bir adet süs havuzu, bir adet su havuzu, su kaydırağı, çarpışan arabalar ve tabii ki de olmazsa olmaz roller coaster'ımız. Neyse arkadaşlar. Şimdi bizim en önemli kısmımız arkadaşlar. En önemli. Bu video yarım saat geçecek, kusura bakmayın. Ama bir zahmet de izleyin. Çok önemli bu video, yani son kısım artık. Şimdi de dönme dolap yapacağız arkadaşlar. Evet. Dönme dolap. Şimdi şuraya şöyle biraz yukarı çıkacağız. Elmas yapacağım tabii ki. Başka ne yapayım arkadaşlar? Şöyle. Şöyle bir yuvarlak yapayım. Şöyle, tamam. Dönmeyen ama işe yarayan bir tane şöyle dönme dolap yapıyoruz ya. Dönmeyen ama işe yarayan, görüntü olarak işe yarayan dönme dolap. İçine de vagon koyacağım, içine insan koyacağım. İçine vagon ve ray koyacağım arkadaşlar. Şöyle. İçine ray koy, içine vagon koymak zorundayım arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Tamam, tamam, tamam. Şöyle. Tamam. Ya arkadaşlar ya. Tamam. Şöyle. Şöyle, tamam. İçine de vagonumuzu bilmem neliğimizi yerleştirirsek artık Luna Park serimiz biter. Yani çok aman aman bir şey beklemeyin benden. Ben de yapamadım çünkü. Hayalimdeki şey değildi ama elimden gelenler buydu. O yüzden bunu yaptım arkadaşlar anca. Elimden gelse yeni başka şeyler de yapardım. Ama maalesef elimden gelmedi. Neyse, kendiniz videomuz artık bu kadardı. Ben ve serimizin sonuna geldik. Bir oynatma listesinin serisinin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Games Ers'te kalın.